Yanık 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 de. De bakayım Ergül.
Ben mi? Yanık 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 yanık.
Geldi lan. Şansın. Lan bana bir de 7777 elmas çıkıyormuş var ya. Aa bu. Abi efsane olur ya.
Uy.
Harbi diyorum efsanenin efsanesi olur gelse var ya.
Abi sana felaket.
3 elmasın da yan yana durması lazım değil mi?
Hı hı.
Hı. O da imkansız.
Yok lan.
Kostüm için bak. Aa bir tane daha kostüm varmış lan.
İki tane kostüm var zaten. İkisi de doktor. Yo biri profesör, diğeri de.
Birisi doktor, öbürü akıl sağlığı paketi.
Aa, tam Arda'nın aklı yok ya.
Arda'nın.
Tam Arda'ya.
İkisi de var.
Oo Arda bu lafın altında kalmazdım ben kardeşim.
Onlar az elmasa çıkıyor ya. Yani o kadar fazla elmas istemiyor.
Göreceğiz. Sana güvenip de basacağım 1300 elmasın.
Benim bir arkadaşım vardı, 9999 elması çıkarmıştı bu etkinlikten.
Hepsini basıyorum.
Ben 80
Evet. Bahisi kapattım. 38.000 oynayan oynadı. Şimdi arkadaşlar basıyorum. 10'lu çevirme. Hadi gel ya. 30 çevirmeye dedik. Şimdi 1 gelmedi. 2 gelmedi. Aha lan. 2 gitar gel şey ayrı ayrı geldi ya. Tüh.
güzel hediye veriyor ama öyle bir şey olursa.
Hadi. Yine gelmedi ya. İkisinin aynı anda şey olması lazım değil mi kostüm için?
Aynen.
Hadi abi hadi. Ya yine farklı geldi ya. Bir gitar bir de öbürü geldi. Yok gelmedi. Güzel hediye dediğine bak, karakter parçası.
<laughs> Enes göre.
Kafana yazdık. Şimdi ah oğlum lan hep birde kalıyor ya.
Karakter lazım.
Senin şanssızlığın abi valla. Ben 300 elmasa iki kıyafeti aldım sen
Hadi bir gitar, hadi bir gitar daha, hadi. Gel. Ya yine farklı geldi lan. Aha. Aha yine olmadı. Abi şans yok bu hesapta ya. Bu hesabın şansını almışlar. Yok.
%90 indirim çıktığından beri benim
Abi %90 indirimi çıkardık. Mistik'ten harbiden çöp oldu hesap.
<laughs> hayatımdaki bütün şansı orada kullandım.
Sonuncuyu basıyorum.
<laughs> Çıkmıyor lan.
Çıkmıyor abi, böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben kafayı yerdim oğlum. Yukarıdaki hediyeyi de al. Heh.
Son 100 elmasta <laughs> gelecek demişler. Şimdi sıra bunda. Aa bu arada 20 bastım değil mi ben? Yanlış olmasın. Değil mi? 20 bastık.
Ne?
30'u basacağım şimdi. Bastım.
30 oluyor bu.
Yine gelmedi. Ya bir gitar bir de öbürü geldi ya. Aha. Ya yine aynısı oldu ya. Hadi lan bir gitar.
Sende şans yok.
Abi elmas.
Sende gram şans yok.
Biz bir de 7777 elmas diyoruz. Ne elmas? Daha kostüm çıkaramıyoruz.
Demek ki benim şansım. Ben de diyorum ki herkese mi çıkıyor bu lan?
Daha biz kostümü çıkaramıyoruz. Bir de elmas gelecek diyoruz.
Yok yok çıkmıyor abi.
Abi çıkmıyor, böyle bir şey olamaz ya.
<laughs>
Baya. Beşli buna bastım.
Benim hayallerimle
Gelme tamam mı? Gelmemeye devam et. Gelmemeye devam et. 525. Abi yine kız kostümü verdi ama bak çok sinirleniyorum ya.
Abi hemen basma.
3 6 3 6 3 şu fazladan verecekti. Bak görüyor musun? Fazladan alacaktı. Yok abi şans yok.
5 yarım.
Bitmiş ya. Allah. Ülkenin durumu son halimi çok kötü oldu bak. Oğlum bir tane verdi lan. İki tane
Ne?
Abi 3 3 3 şöyle ha 2 çekme hakkı kullan. Gelme tamam mı? Gelme. Sen gelme kal orada. Gelme kal orada. Söveceğim en sonunda ama harbi söveceğim bak çok sinirlendim ya.
Evet.
500 kaldı ya.
Ya elmas önemli değil de çıksaydı be. Basıyorum abi. Ulan var ya. Oğlum onur falan önemli değil zaten ya. Bahisler kapandı mı bu arada?
Ki İkisini de 300 elmas aldım. 1000 elmas harcadan alamadım.
40 saniye kalmış.
Nasıl ya?
Ya diyorum ya benim hesaba bir şey oldu bak. Geçen şeyi de bastım. Bit pazarı vardı ya, bir samuray kostümü vardı.
He, ona bütün el 4300 elmas.
4K 4K bastım. 4K bastım. Düşün.
Abi her şey mistik yüzünden oldu.
Ya abi ben niye bu Mistik'ten 90 çıkardım ki? Harbiden. Mistik'ten 90 çıkartmasaydım belki bunlar olmazdı. Azat kaç K gitti diyor.
Yok.
Kardeşim tam 5K gitti elmas. Şu anda 5K elmas gitti Azat. 5K gitti. Bahisler kapandı mı ya? 10 saniye kalmış ya. Bit ya. Efendim Fiski. Abi yeter artık bas diyor. Al lan seni mi kıracağım?
Mr. Cheo. Cheo.
Ulan hadi ya. Ya hep sürekli ikisi farklı geliyor la bende. Abi bu sefer hiç gelmiyor gitarla şey. Lan hadi bir gitar ya, bir gitar ya, bir gitar, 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 gitar. Ya yine ikisi farklı geldi.
Kardeşim.
Aa.
Yuh vallahi yuh.
Bak yine ikisi farklı geldi bak.
Abi sende bir şey var.
Yine ikisi farklı geldi. Sürekli böyle geliyor ya. 10 bastık gitti.
Sende bir şey var mı?
Ergül durmadan gitar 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 de tamam mı Ergül?
Ergül geldikten sonra hiçbir şey çıkmamaya başladı ki.
Ergül durmadan gitar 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 de tamam mı?
<laughs>
Enes sen de lan.
Sen de oğlum bana ne sana diyor adam.
Animasyonu kapat diyorlar lan, işe yarar mı?
Yok. Bilmiyorum yani.
Yaramaz.
Sen animasyon açık çıkardın.
Ben evet ben öyle çıkardım.
Öyle daha iyi.
Dur abi animasyonlu.
Aa.
Oğlum ben şanslıymışım lan.
Ergül gitar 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 de Ergül. Ergül de.
Şükrediyorum yemin ediyorum.
Gitar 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 ananı.
Sakın susma de lan.
Gitar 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 gitar.
Aha bak geliyor hadi. Sürekli de. Lan geliyor lan, aha geldi lan, adamsın lan Ergül. Ergül demeye devam et Ergül. Ergül susma, Allah belanı vermiyor.
Gitar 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 gitar.
Bak geldi işte, adamsın sen. Sen var ya adamsın Ergül. İkisi birden geldi. Ergül sen adamsın lan. İşte bu kadar lan. Ergül sen var ya çocuk adam lan.
Oha!
Abi bu çocuk şanslı ya. Bak işte bu çocuktaki bal ya. Sonunda ya. Lan elmas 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 desek belki elmas da gelir lan.
Dene, <laughs> dene abi.
Aa,
Neyse o kadar zorlamayacağım kardeşim. Bu kadar da zorlamam yani ya. Lan Ergül adamsın lan.
abi
Abi çocuk gitar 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 dedi, ikisi birden geldi lan.
abi
Ergül bugün sakın dışarı çıkma ha. Hayattaki bütün şansını kullandın oğlum.
niye?
Araba falan çarpar sana şimdi, bir şey olur. Ölürsün, başımıza kalırsın. Abi çocuk lan helal olsun lan Ergül.
<laughs>
Ergül'ü bize yolla sonra demiş. <laughs> Ergül oğlum bak sana çok güzel iş çıktı bak. 500 elmasa gitar gitar de herkese bak.
Ha, o
Bir tane daha bassana elmas elmas desin bu sefer.
Yere git lan. O riske girer miyim daha?
yürü git lan.
Abi nakat gece. Dur buna da ne desen lan?
Abi şey bas o 79 elması da bas hadi.
Abi şimdi şeye bak.
Yanık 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 de. Bak nakat gecesi yanıkmış. Yanık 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 de.
<laughs>
De bakayım Ergül.
Ben mi?
Ergül de lan.
Yanık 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 yanık.
Geldi lan, yemin ederim geldi. Yemin ederim geldi, yemin ederim. Oha! Abi bu çocukta ne var lan Ergül, çocuk adam. Yemin ederim geldi lan. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya.
Yanık gibi.
Yemin ederim, yemin ederim var ya tarihe geçecek şey. Tarihe geçecek olay var ya, yemin ederim tarihe geçecek olay. Abi Ergül neler yapıyorsun lan?
Oha!
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Çıktı lan.
Abi bu üçünü birden çıkarttı lan, en başında niye demedik bunu?
<laughs> Ben
Lan Ergül sen
Oha.
olunca duyuyorum.
nasıl bir çocuk adamsın lan? Abi üçünü birden çıkarttı ya. Ergül'ü kaça satıyorsun demişler.
Harbiden.
Arkadaşlar 300 elmasa Ergül size de çıkartır bunu. 300 elmas. Oğlum çok iyi lan.
Oğlum kaç 4000 kaç bastın? 2000 mi bastın şimdi? 1500 mü ne bastın? Çıkmadı çocuk.
Abi 179, 175, 250 elmasa Ergül çıkarttı lan.
Fener'in elmasını bastım. <laughs>
Lan şaka gibi ya.
500 elmasa 500 bile değil.
Bunun tamamen kombini nasıl?
300 elmasa sana hem onu aldı hem de şeyi aldı. İki tane kıyafeti.
Lan tamamen de güzelmiş ha.
300 elmas.
Yok ya abi saçı güzel onun. Saçı lazım.
Yo oğlum zaten ben bunları giymem ki.
Ne? Güzel onun saçı.
O saçını takacaksın siyah düz aldık.
Abi şaka gibi ya.
Mis.
Ergül'e bak ya. Lan Ergül nasıl bir adamsın lan?
Evet.
Diyorlar ki Ergül elmas yükle.
<laughs>
Ergül şimdiye kadar neredeydin? Ergül isteğimi kabul et demiş bak. <laughs> Ulan Ergül var ya harbi diyorum nasıl bir adamsın lan? Arda ne diyorsun bu konuya?
Ben senin yerinde olsam 1000 para yüklerdim hesabıma.
Arda ne diyorsun bu konuda?
Ceyhun abi ne kadar güzel durdu lan yumrukla.
Aa harbiden lan elimde yumruk şeyi de var ya çok güzel durdu ha.
Bak
Bir tane teyze ki 500 elmas Ergül gel. <laughs>
abi ifadeni bir yapsana.
Bunun saçla
Bak tam oldu bak.
Arda'yı şöyle yumrukla.
ama kafalığı çıkaracaksın, kafalığı çıkaracaksın. Saçı başka bir şey yapacaksın. Bunu Ronaldo'da değil ya öbüründe Hayato'da. Hayato nerede?
Bana inan.
Lan Ergül var ya ulan hala şoktayım ya.